Merhabalar, Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şerbetli tatlıların en nefislerinden olan, herkesin çok severek yediği, şerbeti ve tuzsuz peyniriyle eşsiz bir lezzet peynirli künefe tarifi paylaşacağım. Nefis bir peynirli künefe için Antakya'ya gitmemize gerek yok. Tüm detay ve püf noktalarına dikkat ederek evlerinizde kendiniz de çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel ve konserve yapımlarını, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Peynirli künefe için 400 gram taze çiğ kadayıf, 350 gram künefelik peynir, 200 gram sade yağ veya tereyağı kullanacağız. Öncelikle künefenin ustası eşime bu video için çok teşekkür ederim. Tepsimizi güzelce bol yağ ile yağlayalım. Tarifimiz 8-10 kişilik olacak şekildeki ölçülere göre verilmiştir. Tabii daha az veya daha fazla yapacaksanız ölçüleri de ona göre aynı oranda artırabilir veya azaltabilirsiniz. 400 gram taze çiğ kadayıf demiştik peynirli künefemiz için. Bunun yarısı kadarını yağladığımız tepsiye hiç boşluk bırakmayacak şekilde bir elimizle tepsiyi yavaş yavaş çevirirken bir elimizle de kadayıfları serpiştirelim. Özellikle künefe için yapılmış künefe tepsilerinden tercih ederseniz çok iyi olur. Ancak evinizde yoksa alüminyum cinsinden başka bir tepside kullanabilirsiniz. Kadayıfımızın yarısı kadar 200 gram kadar çiğ kadayıfı tepsiye düzgünce boşluk kalmayacak şekilde serpiştirdikten sonra kenarlarında kalan kadayıfları tepsiye dökerek üzerini hafifçe elimizle bastıralım. 350 gram künefelik peyniri elimizle minik minik parçalar halinde tepsinin her tarafına eşit bir şekilde yerleştirelim. Güzel bir künefe için malzemelerin taze olması çok önemli bir püf noktası arkadaşlar. Sonuçta ürün iyi sonuç iyi, ürün kötü sonuç kötü kuralımızı unutmayalım. Taze ve özellikle bulabilirseniz Antakya peyniri tercih ederseniz çok daha iyi olur. Fakat yörenize ait eriyebilen tuzsuz bir peynir de kullanabilirsiniz.
Peyniri kadayıfa yakın ölçüde bolca tutarsanız eridiğinde o meşhur sünme hareketini yakalayabilirsiniz. Ama dediğim gibi taze tuzsuz peynir de bu işin çok önemli bir püf noktası. Yarısı kadarını alt taban olarak kullanmıştık kadayıfın. Şimdi geri kalan yarısını aynı şekilde her tarafına eşit gelecek şekilde bir elimizle tepsiyi çevirerek diğer elimizle de peynirin üzerinde hiç boşluk kalmayacak şekilde serpiştirelim. Dikkat edin arkadaşlar, burada künefenin çok kalın olmaması lazım. Yani tepsiyi pişirirken her tarafına, özellikle de üzerine kadar ısının ulaşması için çok kalın yapmamanız lazım. Verdiğim ölçülere göre yaparsanız eminim hiç sıkıntı yaşamazsınız. Kalan kadayıfları da üzerine serpiştirdikten sonra yine kenarlarda kalan kadayıfları tepsiye doğru dökelim ve son olarak o bastırma işlemine geçelim. İsterseniz aynı ölçüdeki başka bir tepsiyi künefenin üzerine koyarak bastırmayı tercih edebilirsiniz. Veya yağlı kağıt veya düz bir tepsi de kullanabilirsiniz. İki elimizle künefenin üzeri dümdüz oluncaya kadar her tarafına baskı uygulayarak iyice bastıralım. Yağımızın kalanını minik minik parçalar halinde tepsimizin üzerine bırakalım. Bazıları yağ eritip öncelikle kadayıfı yağ ile harmanlamayı tercih ediyor. O şekilde de yapılmasında bir sakınca yok. Fakat bu şekilde tepsinin altını bolca yağlayıp üzerine de minik minik parçalar şeklinde bırakarak da yapabilirsiniz. Künefemizin şerbeti için tencereye 2,5 su bardağı şekere 2,5 su bardağı su koydum arkadaşlar. Tenceremizi ocağa alalım. Burada yine çok önemli bir püf noktası var. Tencerenin altını çok yüksek ateşte açmayın. Şerbetin şekeri kristalleşebilir. Orta ateşte 25 dakika kadar kaynaması yeterli olacaktır. Son olarak yine şerbetin şekerlenmemesi için içerisine birkaç damla limon suyu da damlatmayı unutmayalım. Geldik künefenin pişirilmesine. Künefeyi pişirmek için bu şekilde küçük tüpün üzerine konulan, her tarafına eşit bir şekilde ısı veren ve çevrilmesi de çok kolay olan bir başlık ile küçük tüp üzerinde pişirebilirsiniz. Eğer böyle bir özel pişirmek için küçük tüpünüz yoksa hiç sıkıntı değil. Ocağınızın birkaç gözünü açarak tepsiyi de sıklıkla çevirerek pişirebilirsiniz.
Künefenin pişirilmesinde en önemli püf noktası künefenin yüzünün eşit bir şekilde pişmesini sağlayabilmek. Her tarafının eşit bir şekilde piştiğinden emin oluncaya kadar sıklıkla çevire çevire künefeyi pişirmelisiniz. Tepsinin kenarlarını bu şekilde bıçak yardımıyla içe doğru künefeyi iterseniz kenarlarının çok daha düzgün bir şekilde olmasını sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi üzerine bıraktığımız yağ tamamen eridi. Pişirirken tepsiyi bu şekilde biraz sallarsanız ara ara künefenin tepsiye yapışmasını da önleyebilirsiniz. Künefenin güzelce piştiğinden emin olmak için bir bıçak yardımıyla kenarlarından kaldırıp ara sıra kontrol edin arkadaşlar. Künefenin piştiğinden emin olduğunuzda bir kapak yardımıyla bu şekilde künefeyi ters çevirip tepsiyi yine biraz yağlayarak düzgünce tekrar tepsiye bırakabilirsiniz. Künefeyi çevirmek için aynı ölçüde başka bir tepsi kullanabilirsiniz veya bunun gibi düz bir kapak da kullanabilirsiniz. Şimdi aynı şekilde tepsimizin diğer yüzünü de pişirelim. Şerbetimiz hazır, künefemiz de pişti. Şimdi bu ikiliyi birleştirelim. Peynirli künefe için şerbetimiz sıcak sıcak olacak, künefemiz de sıcak olacak. Çünkü peynirin sünmesini sağlayabilmek için şerbeti künefenin her tarafına eşit bir şekilde dökelim. Gördüğünüz gibi kenarları fokur fokur kaynıyor. Bu şekilde olması gerekir. Künefenin şerbeti çekmesi için birazcık dinlendirin ve daha sonra üzerini Antep fıstığıyla süsleyerek servis edebilirsiniz. Peynirli künefe yapımını tüm detayları ve tüm püf noktalarıyla hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.
Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel ve konserve yapımlarını, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Künefe tarifimiz 8 kişilik arkadaşlar ama biraz daha minik minik dilimleyerek 10 kişiye de servis edilebilir. Şerbetli tatlıların en nefislerinden olan, herkesin çok severek yediği, şerbeti ve tuzsuz peyniriyle eşsiz bir lezzete sahip peynirli künefe tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi yapan, deneyen, yiyen herkese afiyet şifa olsun.